Selam gençler, ne yapıyorsunuz? Ben şimdi işten çıktım. Nazlı'yı almaya gidiyorum. Kocasıyla işleri bitti. <laughs> 4-5 gündür orada kalıyordu zaten. Şimdi gidip teslim alacağım. Ama Deniz evde yoktu. Yokmuş yani. Eşi yardımcı olacak bana. Gidelim alalım. İnşallah gebeştir. Maşallah nazar değmesin kızıma. Sizden de bir maşallah istiyorum. Bir de şimdi olibolun almayı planlıyorum. Burada bir yerimiz var. Bir bakayım. Beraber size de göstereyim.
One.
What? Eat now?
Sí, sí.
Reçelli var. Muzlu var.
Yes.
Şunlar kremalılar.
How much?
2.50, please.
Bunlar sade olanlar. Bunlar da üzümlü olanlar.
Anything else? Anything else?
I don't know. Oh, only.
Okay.
Bye bye.
Kan ik cash betalen?
Ja, tuurlijk.
Prima, prima. Ik wil één banaan.
Ja, en met de chocola of zonder chocola?
Even. Ja, met chocola. Met chocola. Eén banaan, één gewoon alsjeblieft. Met poeder.
Oh, ja. Eén chocola en één normale.
En normale. Dank u wel. Evet, bir çikolatalı bir tane de normal aldık. Şimdi peron 4'ü bulmamız lazım. Peron 4 yukarıdaymış. Umarım yetişirim. No. Sorry.
<laughs> Durum güncellemesi. 45 dakika otobüs bekledim. Gelmedi. Aynı zamanda Uber çağırdım. O da gelmedi. Şimdi köpekler oynaşıyor. Şimdi 33 dakikalık mesafeyi yürüyerek gidiyorum. Ama gittikten sonra tam olarak nasıl olur bilmiyorum. İki tane kocaman köpek oynuyor, çok tatlılar. Gittikten sonra nasıl olur bilmiyorum da olmadı. Yani gittikten sonra orada Uber bulabilecek miyim çok korkuyorum. Sahibinde de o göt yok. Hadi ben seni bırakayım dese. Ben rica etsem gene istemez. Yapmaz yani. Öyle o enerjiyi almadım. Çünkü sormuştum siz getirebilir misiniz diye. Yok yapamayız demişti. Bilmiyorum, biraz acındıracağım kendime. <laughs> Bu arada iPhone 14'ün kamerası, ön kamerası muhteşem çekiyor. Kamera alacaktım, herhalde gerek kalmayacak. Şu an hava karanlık. Yani karardı, kararacak. Ve ışık dengesi muhteşem. Burada evleri görüyorsunuz. Çiçek mevsimi bitiyor artık. Böyle mezar çiçekleri, solmayan mezar çiçekleri artık kalıyor. Neyse ben şunu kapatayım, haritamı açayım. 33 dakika yürümem lazım. Bir 10 dakikasını yürüdüm. Gene güncellerim size. Hadi bye.
Maar ik was eten maken, dat was het. Dus ik denk, doe niks, dus eten maken.
Ja.
En ineens ging ze hier, ging ze zo naar mij kijken en toen helemaal ei kopjes geven.
Ja, zij kattenbak en normal bordjes is in keuken.
Ja, echt lief. Ah.
Daarom open de oven en dichte.
Echt lief, ja.
Zij wilt eten, drinken altijd. Kom naast haar. Zij haalt koffiemelk ook.
Oh ja? Ja.
Nazlı biraz kızgın bana ama alışacağız yolda giderken. Değil mi?
Ben je Turks?
Sen çok... Ja, ik ben Turks.
Ja?
Ik ben Turks.
Oh, nasılsın?
Ja, teşekkür. <laughs> Dankjewel, ja.
Ben de iyiyim, ben de iyiyim.
<laughs> Gel, Hunter.
<laughs> Ik heb veel Turkse vrienden.
Ja?
Ja.
Ja, Nederland ook veel.
Ja. Nee, ik heb heel veel Turkse vrienden.
Ja, dat is de goede cultuur, Turks.
Dus, ja.
Niye giriyorsun Nazlı? <laughs> Nazlı hala bir erkek arayışında. Zij is nog kijken mannen. Wil je nog dekken, paren? Huh?
Hoş geldin. Hoş geldin kızım. Nazlı. Nazlı. Kıyamam kızım, aç gelmiş. Tabii herkes benim gibi günde 3-4 sefer vermez. Şeye verdim, Shiba'nın karidesli ton balıklı yemeğini verdim. Güzel mi kızım? Ha? Oo, bir tane. Nasıl acıkmış? Ya, ze zijn honger. Eve geldim şimdi. Sağ olsun Vayal et yapmış bize. Bende de bulgur pilavı vardı. Şimdi salatayla böyle bir yiyeceğiz yanına. Turşumuz var. Ve humusumuz var. Olmazsa olmaz sabah öğle akşam <laughs> yediğimiz. Sağ olsun vallahi o kadar açtım ki işten çıktım biliyorsunuz. İşten çıktım direkt Nazlı'yı aldım biliyorsunuz siz de. Açlıktan ölüyorum. Yolda da bir şey yeme fırsatım olmadı. Tren gelmedi. Yarım saat yürüdüm. Anlattım size zaten. Dönüşte taksici dedi neden hayvan taşıyan <clears throat> pet taşıyan Uber çağırmadınız? Dedim ki bilgim yoktu ama zamanım da yoktu. Zaten gelmedi taksici. Sonunda o kabul etti. O da arıza çıkarttı. Ondan sonra baktım ki adam adı Zühtü yazıyor. Sonra sohbet ederken neresinde Türk'üm dedim. Sonra yumuşadık ikimiz de, sakinleştik. Sağ olsun getirdi. Telefon numaramı aldı hatta. Diş doktoru asistanlığı yaptığımı duyunca böyle böyle anlattı bir şeyler falan. O da fayans işleri yapıyormuş. Böyle böyle insanlarla tanışıyoruz. Telefon numaramı istedi, verdim. Bir şey lazım olsa o bana gelir. Benim fayans mayans işim olursa ben şey yaparım. Öyle güzel bir insandı yani. Şimdi yemeğimizi yiyelim. İnanılmaz açız. İnanılmaz. Ben özellikle çok açım. Nazlı biraz zayıflamış bu arada. Yemek verdim. Açmış karnı, yedi yemeği. Herkes bizim gibi yemek veremez tabii. İlgilenemez kediyle. Biraz üzüldüm ama çok performans sergiledi. O yüzden de kilo vermiş olabilir. O yüzden günahını almayayım kimsenin. Sonuçta şu an evine geldi. Allah nasip ederse sağlıklı sağlıklı beslenecek. Bir sıkıntımız yok onun dışında. Neyse biz yemeğimizi yiyelim. Hadi görüşürüz. Bye.
Alo Şükriye abla, olamadın mı hala abone? Sağ tarafta aşağıda abone ol, abone. He? Nasıl görmüyor gözlerin onları? He? Yani Tinder'dan adamları like'lıyordun, swipe yapıyordun ya. Alemen adamlarına yazıyordun ama. Çok yakışıklısınız da hanımınız ölmeyecek mi? Öldüğü zaman beni alır mısınız? Bekar mısınız? Ay ben de bekarım. He? Hani böyle parmak var, ona basıyorsun ya, beğen tuşu. Adamları parmaklarken yapıyorsun ama. Makyajını yapıp bakkala çakkala vermeye gidince neyse sağlık olsun, canımız sağ olsun, yazıyorum bunları hep kenarıya. Evet, neyse öptüm, hadi bay.
Abone ol, abone. Beğen, paylaş, yorum yap. Ele ne oldu?
I see that reishi mushroom on the hemlock tree.
Hı? Az olur. Abone ol, beğen, abone. Hı. Kemal.
Gonna go get my ladder and bring it to my baby. Mushroom on the stump, mushroom on the stump, mushroom on the stump, mushroom on the stump.